Selamun Aleyküm. Bugün miladi 16 Mayıs 2022 Pazartesi, Hicri 15 Şevval 1443. Günün ayeti. Kur'an'ı insanlara ağır ağır okuman için bölüm bölüm indirdik ve onu gerektikçe indirdik. Günün hadisi. Kur'an-ı Kerim'i sesinizle güzelleştirin. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. 1905 Mütefekkir ve şair Necip Fazıl Kısakürek doğdu. 1950 Yıllardan beridir zorla Türkçe okutulmaya çalışılan Ezan-ı Muhammedi'nin tekrar asli lafızlarıyla Arapça okunması meclis tarafından serbest bırakıldı. Yıllarca devam eden Türkçe ezan zulmünün etkisi ve tartışmaları ise hala sürmektedir. 1952 Sürgüne gönderilmiş olan Osmanlı Hanedanı'nın sadece kadın üyelerinin Türkiye'ye girebilmelerini öngören kanun kabul edildi. 1977 Merkez Bankası'nın çekleri Japonya ve İsviçre'deki bazı bankalar tarafından karşılığı olmadığı gerekçesiyle ödenmedi. 1996 DYP Genel Başkanı Tansu Çiller, örtülü ödenekle ilgili açıklamada bulunamayacağını ve bunun bir devlet sırrı olduğunu söyledi. 2013 Devlet Memurları Kanunu'nda yapılan değişiklikle 28 Şubat 1997 tarihinden sonra verilen disiplin cezaları nedeniyle memuriyetten çıkarılanlara yeniden göreve atanma imkanı sağlandı. 2015 İşgalci Siyonistlerin Gazze'ye yönelik saldırılarında sergilediği vahşetle ilgili yeni itiraflar geldi. Sessizliği Kırmak adlı İnsan Hakları Örgütü 60'tan fazla işgal askerinin kan donduran ifadelerini yayınladı. Bir Siyonist asker, mahallelerde 200 metre mesafe içinde gördüğünüz her şeyi izin beklemeden derhal öldürün diye talimat aldık derken, bir diğeri ise mora boyanmış bir ev gördüm, beni rahatsız ettiğine karar verdim. Komutanıma ateş edebilir miyim diye sordum. Tabii ki diye yanıt aldım. Vurdum, ev yerle bir oldu. Kimsenin umurunda değildi demişti. Siyonist İsrail'in Gazze'ye 7 Temmuz 2014'te başlattığı ve 51 gün süren saldırılarında 2000'den fazla kişi katledilmiş, 11.000'den fazla kişi de yaralanmıştı. Saldırılarda 17.200 ev, 73 cami ve 24 okul tamamen yıkılmış, binlerce bina hasar görmüştü. 2018 ABD'nin Büyükelçilik binasını Kudüs'e taşımasını protesto eden Filistinli Müslümanlara yönelik Siyonistlerin saldırıları sonucu 55 kişi şehit oldu. 2019 Geçirdiği beyin kanaması nedeniyle tedavi gören Salih Mirzabeyoğlu tedavi gördüğü hastanede vefat etti.